Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte XRP hakkında konuşacağız. XRP ile ilgili önemli haberler var biliyorsunuz. Kripto rezervi oluşturmaya başladı Amerika tarafı ve bunun yanı sıra XRP'nin buraya dahil olmasıyla birlikte dava ile ilgili de yeni iddialar dolaşmaya başladı. Şöyle ilk olarak genel tabloya bakalım isterseniz. XRP'nin son 24 saatlik fiyatında %6.17'lik yükseliş görüyoruz. Bunun yanı sıra hacimde de %25'lik bir düşüş var. Genel kripto piyasasına baktığımızda hacim olarak %15'lik düşüş varken %7'lik bir market cap artışı görüyoruz. Aynı zamanda Coin Market Cap verilerine göre korku açgözlülük endeksi 25 puan, yani korku seviyelerinde hala. Onun dışında Bitcoin gün içerisinde 90.000 seviyelerinin üzerine çıktıktan sonra şu anda bir ufak geri çekilmeyle 89.500 seviyelerinden işlem görüyor. %8'lik bir yükseliş var. Ethereum tarafında %6'lık yükseliş. Onun dışında Solana tarafında %5, BNB'de %4.65 ve ADA Cardano tarafında %19, %20 seviyelerinde yükselişler görüyoruz. Chainlink'te yine güzel yükseliş yapanlardan bir tanesi olmuş. XRP ile ilgili devam edelim isterseniz. XRP'de dediğimiz gibi önemli iddialar dolaşıyor. Şöyle hemen haberimize geçelim. TheCryptobasic.com'un haberi arkadaşlar, onu da belirtelim. Ripple ve SEC. Eski Beyaz Saray yetkilisi SEC'nin Ripple davasını düşürdüğünü söylüyor. Davanın düştüğüne dair bazı iddialar dolaşıyor arkadaşlar. Şöyle haberin devamını okuyalım. Eski Beyaz Saray İletişim Direktörü Anthony Scaramucci, SEC'nin Ripple'a karşı davasını düşürdüğünü öne sürüyor. Scaramucci bu cesur iddiayı All Streets'in podcast röportajında Son Wolf'ta yaptı. Röportaj sırasında Scaramucci ve podcast sunucusu Scott Melker, Donald Trump'ın kripto yanlısı planlarının yanı sıra endüstrinin düzenleyici çerçevesinden bahsetti. SEC Ripple davası düşüyor mu? Ayrıca diğer olayları, özellikle SEC'nin kripto ile ilgili işletmelere karşı davasını bırakma kararını da tartıştılar. Özellikle Melker, ConsenSys, Gemini, Uniswap, Coinbase ve Robinhood'u içeren SEC'nin düştüğü bazı yasal eylemleri vurguladı. Biliyorsunuz Coinbase'e karşı da davasını geçtiğimiz günlerde düşürdü. Bu nedenle de aslında iddialar daha da güçleniyor. Ancak Scaramucci listeye dalgalanma eklemesi gerektiğini öne sürdü. Buna karşılık Melker, SEC'nin dalgalanma davasını bırakmış olabileceğini ima eden evet doğru diye yansıttı. Bu iddiaya rağmen SEC ikinci devre temyiz mahkemesinde oyalanmaya devam ettiği için Ripple davası hakkındaki kararını henüz resmi olarak açıklamamıştır. Bu SEC, Binance ve Kraken de dahil olmak üzere en iyi kripto işletmelerine karşı davaları duraklatır ve reddeder. SEC Aralık 2020'nin başlarında Ripple'a rağmen dava hala devam ediyor denmiş. Burada dalgalanmaya rağmen dediği Ripple arkadaşlar biraz yanlış çeviriyor. Onun dışında devam edelim. Haberin devamına da bir bakalım.
Yalnızca Ripple davasını geciktiren faktör. Hukuk uzmanları Temmuz 2023 kararının SEC'nin Ripple davasını reddetme yeteneğini karmaşıklaştırdığını ileri sürüyor. Hakimin Ripple'ın programlı satışlarının ve XRP'nin diğer dağıtımlarının menkul kıymeti olmadığına karar verdiği hatırlanmalıdır. Ancak Ripple'ın kurumsal yatırımcılara ilk satışları yoluyla yasayı ihlal ettiğini tespit etti. Ertesi yıl hakim bu ihlal için Ripple'a karşı 125 milyon dolar para cezası verdi ve daha sonra şirketin SEC'nin rızası olmadan kurumsal yatırımcılara satış yapmasını engelleyen bir tedbir kararı verdi. Yakın zamanda yapılan bir X iş parçacığında Hogan Hukuk Bürosu'nun ortağı avukat Jeremy Hogan, ihtiyati tedbir kararı SEC'nin henüz temyiz başvurusunu düşürmesinin ana nedeni olarak tanımladı. Bakan temyiz başvurusunu devirme zorluğunu vurgulayarak böyle bir eylemin davayı Nisan veya Mayıs 2025'e kadar uzatabileceğini belirtti. Yetkili Federal Hukuk Usulü Mahkemeleri kurallarının 60. kuralı aracılığıyla Ripple'ın temyiz başvurusunu devirme olasılığını reddetti. Ona göre Ripple'ın bu kararı devirmesinin tek yolu dikkatle ifade edilmiş bir hareket sunmak için SEC ile işbirliği yapmaktır. Yani özet geçecek olursak burada sanırım temyiz kararı iptal edilemiyor. SEC'nin böyle bir yetkisi sanırım yok. Buradan çıkarttığım kadarıyla bu şekilde bir durum var. Fakat burada SEC ve Ripple arasında bir uzlaşma vesaire olursa o zaman işlerin rengi değişebilirmiş. Bakalım yani ilerleyen süreçte ben SEC'nin bu yönde bir adım atabileceğini düşünüyorum. Çünkü Coinbase davası düştü mesela. Onun dışında diğer birkaç kripto ile ilgili davayı da düşürdüler. Burada davadan ziyade temyiz kararı olması burada işleri biraz daha sıkıntıya sokuyor. Özellikle ne yazık ki Gary Gensler gitmeden önce son çelmesini bu şekilde takmış oldu Ripple tarafına. Ama ilerleyen süreçte SEC'nin belki işbirlikleriyle birlikte Ripple'la birlikte çalışmaları veya ABD tarafının belki devreye girmesiyle birlikte burada Ripple davası düşecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir diğer haberimize geçecek olursak BitcoinSistemi.com'un haberi, SEC bir kripto para davasını daha düşürdü. Sıra ne zaman Ripple'a, XRP'ye gelecek denmiş. SEC kripto para ticaret firması Cumberland DRV'ye karşı açtığı icra davasını düşürmeyi kabul etti. Bu SEC'nin kripto para borsası Kraken'e karşı açtığı davayı bir gün önce düşürme kararının ardından geldi. Cumberland bugün kendilerine karşı açılan davanın düşmesi için SEC ile ortak bir anlaşma imzaladığını duyurdu. Az önce bahsettiğimiz gibi belki burada Ripple tarafının da SEC ile ortak bir çalışma yaparak davayı sonlandırma gibi bir durum söz konusu olabilir. Burada da açıklamayı görüyorsunuz. Yine biraz daha aşağılara indiğimizde geçtiğimiz Ekim ayında açılan dava Cumberland'i kayıt dışı menkul kıymetler satıcısı olarak faaliyet göstermekle ve Solana, Polygon, Cosmos, Algorand ve Filecoin dahil olmak üzere 2 milyar dolarlık kayıt dışı menkul kıymet satmakla suçladı. Sıra ne zaman Ripple davasına gelecek? Şimdi herkesin asıl konuştuğu konu bu. SEC yakın zamanda Coinbase, Robinhood, Uniswap ve Gemini gibi çeşitli kripto para şirketlerine karşı açılan davaları reddetmesine rağmen Ripple davası ile ilgili henüz bir adım atmadı. Kripto topluluğu şimdi devam eden Ripple davasının sonucunu merakla beklerken Ripple Labs'e karşı açılan dava hala çözüm bekliyor. Ancak ABD Başkanı Donald Trump'ın yakın zamanda Ripple'ın yerel token'ı XRP'yi ABD hükümetinin stratejik kripto para rezervinin bir parçası olarak seçmesi davanın düşmesine yönelik beklentileri artırdı. Burada Amerika Başkanı Donald Trump XRP'yi ABD hükümetinin stratejik kripto para rezervine ekledi ve bununla birlikte XRP tarafında ve aynı şekilde oraya eklenen diğer kripto paralarda da güzel yükselişler görmüştük biliyorsunuz. Bu adım bence çok büyük bir adım. Donald Trump'ın böyle bir hamle yapması, Amerika'ya resmen bir altcoin sepeti yapması elbette bu tokenların geleceği hakkında da bizler için önemli bence. XRP için davadan da konuşacak olursak bu adım elbette Amerika tarafının XRP'ye karşı pozitif bir bakış açısı olduğunu gösteriyor. Şu anda bir dava içerisinde olabilirler ama Amerika tarafı kendisinin davalık olduğu bir projeyi kendi bünyesine bence katmaya çalışmazlar. Kendi kripto para rezervlerine eklemek istemezler. Bu nedenle davayı bir şekilde sona erdirip davanın tamamlanmasını sağlayıp ardından burada kripto para rezervi olarak XRP'nin devam ettiğini bence görebiliriz. Benim düşüncem tabii ki bu şekilde. Son olarak grafiğimize geçelim. Grafikte XRP adına şöyle günlük tabloya baktığımızda düşen trendimiz devam ediyor. Düşen trendin şu anda bir direnç olarak çalıştığını günlük tabloda görebiliriz. Geçtiğimiz günlerde bu seviyelerin yukarısına çıkmasıyla birlikte o rezerv haberiyle birlikte bu seviyelere çıktı. Fakat sonrasında piyasadaki düşüşle yine XRP'nin fiyatında da kayıplar gördük. Şu anda bulunduğu noktada bir direnç noktasına yakın işlem görüyor. Bu seviyelerin üzerinde, hatta 2,5 dolar seviyeleri üzerindeki kapanışlar bence XRP üzerindeki baskıyı biraz daha azaltabilir ve 2.68 bölgesi burada bir sonraki önemli direnç olabilir. Destek olaraksa 2.27 bölgesi bence çok güçlü bir destek noktası konumunda. Güzel bir destek, daha öncesinde pek çok kez çalıştı. Bu nedenle 2.26-2.27 bölgesine dikkat etmekte fayda var. Biraz aşağısına baktığımızda 1.97 bölgeleri yine XRP için bir sonraki önemli güçlü destek noktamız. Burada 2,5 dolar bölgesinin üzerindeki kapanışlar sonrası dediğimiz gibi 2.68 bölgesi önemli direnç. Daha da yukarısında artık 3 dolarlı seviyeler önemli direnç noktamız. Onun dışında şu anda XRP adına söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.